Yani şeyi e, şimdi evre üçe çok ameliyat denildiğini görüyorum. Evre üç şöyle bir aralık var hala. Şöyle bir aralık var.
Şu anda zaten ekranda da var hocam röntgen.
Aynen, evet. Yani sizden e, bu tarafa gelirsek sizden sonra ikinci evre üç oluyor.
Benim tarafımda olan ikinci.
Aynen.
Yani kemiğin kemiğe yapıştığı gibi değil mi?
Hı hı. Biz evre ikiye bile protez diyen arkadaşlarımızı duyuyoruz. Hala üzülüyoruz gerçekten. Evre üçe bile kolay ameliyat demeyelim lütfen. Çünkü bu hastalar ameliyata girdiklerinde yüz kişiden birkaçı ölüyor. Birkaçı emboli atıyor. on kişiden bir tanesinde diz kapağı kırılıyor maalesef. Benim tanıdığım çok iyi bir dostum, abim var. Onun da diz kapağı böyle bir ameliyatta kırılmış.
Hı hı.
Yani o yüzden yirmi bir tane komplikasyon gelişebiliyor. Damarı, siniri kesebiliyorsunuz bazen. Sonra bunun telafisi olmayabiliyor. Veya bir enfeksiyon gelişiyor, osteomiyelit. Sonra bakın dün iki tane, geçen dün iki tane hasta gördüm. İkisinde de protez yapılmış, protez oynuyor. Ve tekrar ameliyata gitmek istemiyor teyze. Dört ay canım çıktı diyor hocam diyor. Yani bu protez takıldıktan sonra. Hakikaten çok ciddi acılı bir süreç geçirebiliyor. Bazıları rahat bir dönem geçiriyor. Bazılarında çok iyi, bazılarında çok iyi, kötü. Bazılarında yüzde otuz fark etmiş, bazılarında yüzde seksen fark etmiş. Ama hidrojelde de bu tabloyu yaşayabiliyoruz. Ama riski yok.
Hı hı.
Yani o yüzden daha böyle selim ve konservatif dediğimiz ameliyat dışı yöntemleri önceden yapalım.
Hı hı.
Baktık olmuyorsa o zaman bu risklere sokalım. Ölüm riskine sokalım. E, felç riskine, emboli riskine, akciğere bir atıyor emboli, siz uzun süre yoğun bakımda yatıyorsunuz. Hiç kolay değil. Diz için bir ömrü harcamak korkunç bir şey gerçekten. Ko- kolay karar vermeyelim. Bel fıtığı için de öyle. Zor karar verelim ama şu var, ameliyatlıksa ameliyatlık hastayı da bekletmeyelim. İşte burada sıkıntımız şu. Konuyu detaylı bilmeyen bölümler işin içine çok girdi maalesef.
Hı hı.
Herkes, bütün doktorlar kök hücre yapıyor bele. Dize kök hücre yapıyor. Bütün doktorlar. Ben kadın doğumdan ne kadar anlarım ki Nur Hanım? Ben de
Dizimiz ve belimiz ağrıyorsa nereye başvurmamız gerekiyor bizim?
mutlak surette lütfen bunu belirtiyorum. Diz ve şey, diz ağrıyorsa, kalça eklemi ağrıyorsa mutlaka ya ortopedist bulun ya da fizik tedavi uzmanı bulun. Lütfen iki bölüm. Bel ve boyun ağrıyorsa ortopedisti dışarı çıkarıyoruz. Beyin cerrahı veyahut da fizik tedavici bulun.
Hı hı.
Ama beyin cerrahiye gittiğimizde de genelde arkadaşlarımız hemen ameliyat deme taraftarı oluyor. Bizim hiç ameliyat demeyeceğimiz hastaya kolayca ameliyat deyiveriyor arkadaşlarımız. Bunları demesinler ama tecrübeli beyin cerrahları hayır diyor. Sen gençsin veya şu var, şunu ameliyatsız yöntemler var. Bunlara gidin bu arkadaşlara.
Hı hı.
Onlar bunu ameliyatsız tedavi etsinler. Ameliyatla şeyin farkı şu. Siz fıtıkta ameliyat fıtık çıkmış fıtık, patlamış fıtığı alıp dışarı atıyorsunuz.
Hı hı.
Biz o patlamış fıtığı geri yerine, görev yerine çekiyoruz.
Tamir ediyorsunuz.
Fark bu, aynen öyle.